Geçtik efendim, canlı yayındayız. Buyurun Sayın
Erdal Bey.
Erdal. Erdal Hocam hayırlı olsun. LYS birincisi okulunuzdan çıktı, İngiliz Kültür Koleji'nden.
Evet, Deniz Özalp, sevgili öğrencimiz, annemiz de burada, Pınar Hanım. Bu 2024 yılı Bodrum'da birincisi, LGS birincisi, merkezi sınav puanına göre birinci olan öğrencimiz, bizim öğrencimiz. Deniz 4 yıldır bizim okulumuzda öğrenci. Tabii bu 4 yıldır okulumuzda hem akademik çalışmalarda hem sportif, sanatsal, yabancı çalışmalarında özenli bir şekilde sürdürdüğümüz çalışmaların karşılığını alıyoruz. Deniz de bizi gururlandırdı. Onun gibi diğer arkadaşları da çok başarılı sonuçlar aldı. Liselere giriş sınavı biliyorsunuz. Türkiye'de yaklaşık 19 bin üzerinde ortaokul vardır. Bu ortaokulun 8. sınıflarının girdiği bir sınavdır ve Türkiye'deki 2000 civarındaki nitelikli liselere, işte Ankara Fen Lisesi gibi, Galatasaray Lisesi gibi, İzmir Atatürk Lisesi gibi liselere girebilmek için girilmesi gereken, aldığınız puana da göre yerleşebileceğiniz bir sınavdır. Bizim öğrencimiz de bu sınavlarda Bodrum'da şu anda merkezi sınav puanına göre en yüksek puan alan öğrenci olarak bizleri gururlandırdı. Türkiye derecesi yaptı. Onu da Milli Eğitim Bakanlığımızın açıklamasını bekliyoruz. Kendisini çok tebrik ediyoruz. Başarılı olan tüm öğrencilere, ailelere, meslektaşlarımıza, bu süreçte bize destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Deniz'i de diyoruz.
Kaç kişi katıldı hocam bu sınava, liseye geçiş sınavında tüm ülke çapında?
Yaklaşık 1.100.000 civarında öğrenci girdi. Türkiye'deki tüm 8. sınıf öğrenciler girmedi. Türkiye'deki 8. sınıfta okuyan öğrencilerin yaklaşık %80'i bu sınava girdi. Yani öğrencilerin çok büyük bir çoğunluğu bu sınava giriyor. Ama nitelikli liselere girecek öğrenciler yaklaşık %10'luk dilimi oluşturuyor. Yani sınava giren 1.100.000 civarındaki öğrencinin en fazla 100-150 bin civarındaki öğrenci nitelikli liselere yerleşebilecek.
Peki şimdi sıralama belli oldu mu? İlk kaç binin içinde bununla ilgili bir bilginiz var mı? Bunlar daha sonra mı açıklanacak?
Öğrencilerimizin sınav sonuçları bugün Milli Eğitim Bakanlığımızın sisteminden açıklandı. Orada iki önemli kriter var. Bir tanesi merkezi sınav puanı. Bu öğrencinin 500 tam puan üzerinden kaç puan aldığını ve öğrencilerin de sıralamasını belirleyen puandır bu. Aynı zamanda aynı o sınav sonuç belgesinde öğrencinin bir de genel yüzdelik dilimi dediğimiz ve hangi ilde sınava giriyorsa o ildeki yüzdelik dilimin açıklandığı, aynı zamanda LGS sınavındaki 6 Alt testin kaç tanesini doğru yanlış yaptığı bir cevap anahtarıyla, karneyle öğrenciler tüm bilgileri elde edebiliyorlar. Ama bir derece öğrencinin merkezi sınav puanına baz alınarak belirleniyor. Bu sonuçlara göre de Bodrum birincisi Bodrum İngiliz Kültür Koleji'nin 4 yıllık öğrencisi olan Deniz Özalp.
Peki şöyle bir şey oluyor. Şimdi Deniz Bodrum birincisi olarak siz açıklıyorsunuz. Sonra başka bir kurum yine bir Bodrum birincisi açıklıyor. Buradaki kafa karışıklığına engel olmak adına soruyorum. Baz alınması gereken hangisidir?
Merkezi sınav puanıdır. Türkiye'de de biliyorsunuz birden fazla Türkiye birincisi çıkabiliyor. Bu gayet doğaldır.
Evet.
Yani Muğla'da da birden fazla Muğla birincisi çıkabilir.
Hı hı.
Ama o kişilerin merkezi sınav puanlarının da aynı olması şartıyla ancak bundan söz edilebilir. Doğru ve yanlış sayıları üzerinden bu hesap edilmiyor. Yani iki öğrencinin ya da 10 tane öğrencinin 89 doğru bir yanlış yapması hepsinin de aynı puanı alacağı anlamına gelmiyor.
Eşitlemiyor.
Burada asıl olan merkezi.
Öğrencimizin Deniz'in şu andaki puanı tam olarak nedir? Rakam olarak söylersek.
Deniz 493,8235 puan aldı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda çok hassas. Ondalık dilimden sonra, virgülden sonra binlik dilime kadar, 10 binlik dilime kadar uzatıyor. Ki hani sıralamalarda böyle bir hassasiyet var. Çünkü sınavdaki alt testlerin zorluluk oranına göre öğrencilerin ağırlıklı standart puanı hesap ediliyor. Burada çok ince ve detaylı, adil bir sistem var. Biz bu anlamda tabii başarılı olan tüm öğrencileri tebrik ediyoruz. Amaç sadece hani Bodrum birinciliği olmak da değil. Sonuçta tüm öğrencilerimizin liselere giriş sınavlarında Bodrum genelinde Türkiye dereceleri yapmaları, Türkiye'nin en güzel liselerinde okumalarını istiyoruz. Ama fakat biz tabii ki Deniz'in bu başarısını da duyurmaktan gurur duyuyoruz.
Peki öğrencilerimizin ortalaması ile ilgili genel bilgi daha sonra mı paylaşacaksınız? Bütün öğrencilerimizin sonuçlarına vakıf olduktan sonra mı?
Şöyle söyleyebilirim o konuda da, tabii Türkiye'de herhangi bir ortaokulda genelde liselere giriş sınavlarına giren bu öğrencilerin nitelikli lise kazanma oranları %20, %25'lik oranlarda olabiliyor. Bizim okul olarak da sınava giren öğrencilerimizin yaklaşık %40'ı civarı sınava giren öğrencimiz nitelikli liseleri bu yıl kazanacaklar.
Yaklaşık 370 puanlarda bir ortalama tutturacağımızı düşünüyorum 500 tam puan üzerinde. Ama tam detayları önümüzdeki günlerde daha detaylı açıklayacağız. Üzerinde çalışıyoruz çünkü.
Hocam biz şimdi sizden kamerayı çeviriyoruz sevgili Deniz'e bu işin.
Benim de heyecanım <laughs> hoş görün.
Evet sevgili Deniz, öncelikle seni çok tebrik ediyoruz.
Tabii.
Teşekkürler.
Ortaokul son sınıf öğrencisi ve liseye artık adım atan genç bir arkadaş olarak.
Evet, teşekkür ederim.
Duygularını paylaşır mısın bizimle?
İlk öncelikle öğretmenlerime ve başta müdürlerime çok teşekkür ederim. Çünkü bu süreçte öğretmenlerin çok büyük bir şans olduğuna inanıyorum ve ben bu konuda gerçekten çok şanslıyım. Süreç zorlu bir süreç ve ben bu süreç boyunca tüm öğretmenlerimin ilgisini ve desteğini hissedebildim üstümde. Bu yüzden hepsine buradan çok çok teşekkür ederim. Okuluma ayrı teşekkür etmek istiyorum çünkü sadece akademik olarak değil, insanı sosyal açıdan da geliştiriyor. Sosyal etkinliklere, müziğe, sanata birçok yerde zeka şampiyonaları gibi birçok yerde destek oluyor. Aslında bu öğrencinin sadece akademik kariyerini değil, kişiliğini de geliştiriyor. Bu yüzden İngiliz Kültür Koleji'ne buradan çok teşekkür ederim. Hepsinin, tüm öğretmenlerin emeği çok üstünde. Teşekkürler tekrardan.
Peki sen bu başarıya giden sistematiği nasıl kurdun? Şimdi senden sonra seni takip eden bir nesil var. Gelecek sene tekrar bu LGS olacak. Ne öneriyorsun? Nasıl bir sistem izlemeli arkadaşların?
Önerdiğim şey kendilerine günlük bir soru sayısı belirlemeleri ve bu soru sayısını ders ağırlığına göre belirlemeleri. Mesela bu girdiğimiz LGS sınavında da matematik, Türkçe ve fene daha önem veriyorlar. Katsayısı 4, diğer derslerin katsayısı 1. Bu katsayılara orantılı bir şekilde soru sayıları belirlemelerini öneriyorum. Bir de benim başta kabul etmek istemediğim ama sonradan kabul ettiğim için böyle derece yaptığım bir gerçek var. Telefonlar, bilgisayarlar, aslında bunlar gerçekten büyük bir engel ve okul son bir ay boyunca buna bir kısıtlama getirdi ve aslında bence gerçekten derece yapmama sebep olan şey de buydu. Çünkü ister istemez çok vakit geçiriyoruz ve çok da dikkat dağınıklığına sebep oluyor. Bunda da doğru bir yol izlediler. Bu yüzden tekrardan teşekkür ederim.
Peki lise için öngördüğün, kafanda tasarladığın bir yer var mı? Hani şurası olsa ben çok mutlu olurum dediğin.
Evet, belli liseler var. Moleküler biyoloji ve genetik okumak istiyorum. Haliyle Almanca okullara yönelmek önceliğim. İstanbul Erkek Lisesi ya da Kabataş Erkek Lisesi şu an hedeflerim arasında. Umarım olur.
İnşallah. Ertuğrul senin var mı soracağın?
Annesine de bir soru soralım.
Ona soracağız, ona soracağız.
Ben de şu an öğrendim.
Yok, benim sorum yok.
Peki. O zaman haydi bakalım.
Sen soru mu soracaksın?
Kamera annede. Önce sizi tanıyalım mı?
Evet. Ben Pınar Özalp.
Başarılı bir evladın annesisiniz.
Evet, yoğun tempoda çalışıyorum. Devlet hastanesindeydim, sonra aile hekimliğine geçtim. Bu süreçte hemşireyim ve Deniz'le çok ilgilenemedim.
Hemşiresiniz.
Akademik süreçte ilk kaydettiğimizde okula Mine Hanım ve Erdal Bey dediler ki sadece bize bırakın. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ben sadece bıraktım. Her şeyle, sosyal aktivitesiyle, müziğiyle, ödev takibiyle, her şeyle okul ilgilendi ve ben bu süreçte sadece anneydim. Çok gururluyum.
Peki kızınız İstanbul'da okumak istiyor lisede.
Teşekkür ediyorum. Gidecek.
Yatılı gidecek, göndereceksiniz.
Gidecek. Göndereceğim. Çünkü Deniz'in bunu başarabileceğini biliyorum.
Peki. Başka bir çocuğunuz daha var.
Evet, o da bu okulda.
Kaçıncı sınıfta?
O da 6'ya geçti. Ondan da güzel bir akademik başarı tabii ki bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Bekliyoruz. Sağ olsun Erdal Bey sayesinde güzel şeyler olacak. İnanıyorum, inanıyorum. Aha.
Siz çocuklarınızı okula bırakmışsınız.
Evet ama gerçekten öyle. Yani ben okula tamamen bıraktım. En başta dedikleri gibi bize bırakın dediler, karışmayın, öyle yaptık. Sağ olsunlar.
Evde test çöz, şunu yap, bunu yap, bunu yapma tartışması hiç olmadı.
Yok yok, hiç olmadı. Çünkü okulda zaten her şeyi hallettiler. Eve geldiklerinde testleri çözülmüş, kitap okunmuş, ödevleri yapılmıştı. Ben sadece onlarla zaman geçirdim.
Ne güzel yapmışsınız.
Evet.
Peki, çok tebrik ediyoruz
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani biz
hepinizi.
Tebrikler.
çok teşekkür ederiz.
Başarılar.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa Erdal Hocam sizinle bitirelim.
Tabii ki şöyle, okuldaki ekosistem çok önemli. Yani biz sadece liselere giriş sınavlarına konsantre olan bir okul değiliz. O bizim hedeflerimizin bir tanesi. Ve bir 4 yıllık bir süreç içerisinde hazırlanıyoruz. Yani ortaokul çocukların hayatındaki en önemli ergenlik döneminde yaşadıkları o 10-14 yaş aralığı dönem çok zorlu bir süreçtir ve ama hayatidir. Dolayısıyla biz de İngiliz Kültür Koleji Ortaokul olarak bu konuda çocukları hayata hazırlama konusunda sadece test çözdürerek değil, bu başarıyı yakalamayı sağlamak sadece testte değil ama onların gerçekten bilinç dünyasını geliştirmek, sporla, sanatla, yabancı dille, kültürle ve birbirini anlayan, birbiriyle iyi anlaşan mutlu öğretmenlerin olduğu bir ekosistemde ve ailelerimize de hep bir iletişim içerisinde ama tatlı bir iletişim içerisinde merkeze de öğrenciye aldığımız bir ekosistem kurduğumuz için önümüzdeki yıllarda benzer başarılar artık çok daha sık duyacağınızı sözünü veriyoruz. Öğrencilerimiz bunu zaten hissettiriyorlardı. Fakat Deniz bizim bu konuda ilk ve en büyük başarımızı alan öğrenci olarak bizi gururlandırdı. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz. Başarılar.
Çok sağ olun.
Sağ olun.